Sevgili kardeşlerim, Mehmet Okuyan'ın tahlilini yapacağımız dördüncü sözü şu.
Mehmet Okuyan, haşa Allah mı daha merhametli, Peygamberimiz mi daha merhametli? Kim kimi, kimin elinden kurtarıyor? Allah'ın sevmediği bir adamı Peygamberimiz seviyor olabilir mi? Allah'ın razı olmadığı bir adamdan Peygamberimiz razı olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Allah sevmediği, razı olmadığı bir adamı cehenneme atar. Peygamberimiz onu savunabilir mi? Bu nasıl bir beklentidir? Kimi kiminle yarıştırıyoruz?
Mehmet Okuyan'ın bu sözlerine karşı ilk önce şunu sormak istiyorum. Ey Mehmet Okuyan, sen şefaatte Mutezile'yi taklit ediyor ve şefaati cennette derecelerin katlanması olarak kabul ediyorsun. İyi de senin mantığına göre ben de sana şöyle sorabilirim. Allah mı daha merhametli, peygamberimiz mi? Allah kuluna cennette bir derece takdir etmiş. Şimdi peygamberimiz bu derecenin yükseltilmesini istese Allah'tan daha merhametli olmuş olmaz mı? Benim bu soruma nasıl cevap vereceksin? Kişinin cehenneme girmemesi için veya girmişse çıkması için dua etmek ve niyazda bulunmak Allah'tan daha merhametli olmak manasına geliyorsa, bir kişinin cennetteki derecesinin katlanması için dua etmek de aynı manaya gelmez mi? Arada ne fark var? Yine sen diyorsun ki Allah'ın sevmediği bir adamı Peygamberimiz seviyor olabilir mi? Allah'ın razı olmadığı bir adamdan Peygamberimiz razı olabilir mi? Sana cevaben deriz ki Kur'an bunun örnekleriyle doludur. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Talip için af dilemiştir. Af dilemesi ispat eder ki Peygamberimiz onu seviyordu. Ama Allahu Teala Ebu Talip kafir olduğu için bu duayı kabul etmemiştir. Allah'ın kabul etmemesinden de anlıyoruz ki Allah Ebu Talib'i sevmiyordu. Ne oldu? Bak, Allah'ın sevmediği bir kulu Peygamberimiz sevmişti.
Başka bir örnek vereyim. Hazreti Nuh evladının affı için dua etmiştir. Bu duadan anlıyoruz ki Hazreti Nuh evladını seviyordu. Zaten bir babanın evladını sevmemesi mümkün değildir. Peki Allah onu seviyor muydu? Hayır. Çünkü onun hakkında yapılan duayı kabul etmemiş ve Hazreti Nuh'a o senin ailenden değildir demiştir. Allah'ın bu sözü üzerine de Hazreti Nuh evladı için af dilemekten vazgeçmiştir. Daha başka örnekler de verebiliriz. Meselenin özü şu: bir peygamber beşeriyet iktizasıyla Allah'ın sevmediği bir kulu sevebilir. Onun hakkında dua da edebilir. Allah o kulu sevmediğini peygamberine bildirdiğinde artık peygamber o kulun sevgisinden vazgeçer ve onun için dua etmeyi bırakır. Ahirette de durum aynıdır. Peygamber Allah'ın bir kulu affetmesi için dua eder. Eğer Allah o kulun hiçbir amelinden razı değilse peygamberinin duasını ve şefaat arzusunu kabul etmez. Peygamber de Allah'ın izin vermemesinden anlar ki bu kulun Allah'ı razı edecek hiçbir ameli yoktur. Ve bu anlayıştan sonra o kul için dua etmeyi bırakır. Bir kul da vardır ki onun Allah için yaptığı ameller vardır. Lakin günahları amellerinden fazla olduğu için cehenneme girecektir ya da girmiştir. Peygamber bu kişi için de dua eder. Cenab-ı Hak peygamberinin duası hürmetine o kulun günahlarını siler ve onu affeder. Burada affeden Allah'tır. Peygamberin şefaati olan duası ise o affın vesilesidir. Haddi zatında peygamberin dua etmesi dahi Allah'a aittir. O kulun sevgisini peygamberinin kalbine düşüren ve o kula dua etme meylini ona veren de Allah'tır. Bu meseleyi kavramak çok mu zordur? Yoksa Mehmet okuyanın bu meseleyi kavrayacak kadar dahi bir zekası yok mudur?
Burada şöyle bir soru sorulabilir. Madem hakikatte affeden Allah'tır, hatta peygamberin gönlüne o kulun muhabbetini düşüren ve o kula dua etme meylini veren de Allah'tır. O halde Allah direkt affetse ya, niye şefaati affına vesile yapıyor? Bu soruya cevabımız şudur. Zaten Allah bir kısım kullarını direkt affedecektir. Bir kısmının affına ise şefaati vesile kılacaktır. Şefaatin vesile kılınmasındaki hikmetleri şöyle sayabiliriz. Birinci hikmet şudur. Şefaat etmesine izin verilen peygamberler, şehitler ve veliler gibi zümreler ömürlerini Allah yolunda geçirmişler, canlarını bu yolda feda etmişler ve Allah'ın rızasını kazanmak için zahmete katlanmışlardır. İşte onların bu amellerine bir mükafat olarak Allah onlara şefaat iznini verir. Nasıl ki dünyada işlenen farklı amellere cennette farklı mükafatlar vardır. İşte bazı amellerin mükafatı da şefaat edebilme makamıdır. İkinci hikmeti şudur. Allah bu makamı o kullara vermekle o kullardan çokça razı olduğunu bildirmekte ve o makama ulaştıracak amellere teşvik etmektedir. Mesela hadis-i şeriflerde hafızın ve şehidin şefaat etme hakkına sahip olacağı bildirilir. Kişi bu haberden anlar ki Cenab-ı Hak Kur'an'ı ezberleyenden ve canını hak yolda feda edenden çokça razıdır. O zaman ben de bu amellere daha fazla ehemmiyet vereyim. Vereyim ki Rabbim benden daha fazla razı olsun diye düşünür. İşte şefaat edecek zümrelerin beyanı o zümrelerin ameline teşvik içindir. Üçüncü hikmeti de şudur. Cenab-ı Hak kullarının hidayete ulaşması için sadece peygamberler göndermek ve kitaplar inzal etmekle yetinmemiş, hidayeti birçok yolla teşvik etmiştir.
Hidayetin bir yolu da salih kullara ve evliyaya tabi olmaktır. Lakin kişi tabi olmadan önce sevmelidir. Önce birini seversiniz, sonra ona tabi olup yolundan gidersiniz. İnsansa biraz menfaatperesttir. Kendisine faydası olmayan şeyi zor sever. Bu sebeple el insanu abidul ihsan, insan ihsanın kuludur denilmiştir. Yani insan önce kendisine iyiliği olanı sever ve onun peşinden gider. İşte Cenab-ı Hak hidayetin yollarını gösteren salih kulları sevmemiz ve onların yolundan gitmemiz için onları sevmemize sebep olacak şefaati o kulların eline vermiştir. Bu sayede kişi falanca zat belki bana şefaat eder, benim için Allah'a dua eder düşüncesiyle o kişiye karşı muhabbet besler. Bu muhabbetten de ona yakın olmak ve onun sözünü dinlemek meyli oluşur. Bu da onun hidayetine bir vesile olur. İşte böyle hikmetlerden dolayı Cenab-ı Hak bazı kullarına şefaat iznini vermiş ve o kulların duasını affına bir vesile yapmıştır. Lakin Mehmet Okuyan nerede? Bu hikmetleri anlamak nerede? Bu konuda Mehmet Okuyan'a son sözümüz şudur. Ey Mehmet Okuyan! Biz hiç kimseyi kimseyle yarıştırmıyoruz. Senin kafanda nasıl bir şefaat inancı varsa her cümleni o bozuk inanca göre kuruyor ve alimleri peygamberi Allah'la yarıştırmakla itham ediyorsun. Önce sen vehminin ürünü olan şu bozuk şefaat inancından bir kurtul. Ehli sünnet alimlerinin izah ettiği, bizim bu eserin başından beri anlattığımız şefaati öğren. Sonra bak bakalım bizim itikadımızda senin vehmettiğin şeyler var mıdır? Sevgili kardeşlerim, önce Mustafa İslamoğlu'nun sonra da Mehmet Okuyan'ın bazı sözlerine cevap verdik. Daha bunların çok batıl sözleri var. Bizimkisi denizden bir damla göstermek kabiliğinde. Zaten her sözlerine cevap vermeye kalksak o kadar çok çam deviriyorlar ki yetişmemiz mümkün değil.
Zaten sözlerinde bir kalitede yok ki cevaba layık olsun. Biz sadece bu kişilerin peşinden gidenleri uyarmak için birkaç numuneyi zikrediyoruz. Bu dersimizi burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde Abdülaziz Bayındır'ın devirdiği çamlara bakacağız. Bir sonraki dersimizde buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olunuz.